Bununla ilgili hala bir karar çıkmadı. Kanunda birçok hata var idi. Bir defa prim miktarı şu anki durumda zaten can yakıyor. yüzde otuz iki buçukken yüzde kırk beşe çıkarıldı. yüzde on üçlük kısmı, yani vatandaşın ödediği primin yüzde on üçü emeklilik hesabına dahil edilmiyor.
Kara bir delikte kayboluyor.
Bu ne demek? Kayboluyor.
Evet.
Kayıp yani.
Uçuyor, buharlaşıyor. Nereye gitti belli değil.
Vatandaş günlük yüz lira para ödüyor. Bunun yaklaşık yirmi yedi lirası kayıp. Emekli aylığını etki etmiyor. E zaten maaşları düşürmek için bir çaba harcandı. Maaşları düşürmek için kanunlar çıkarıldı ki iki bin on dokuz kanun değişikliği iki amaca hizmet etti.
Evet.
Bir, S S K'yı iptal etti, maaşları yüzde otuz oranında düşürdü.
Evet.
İki, dedi ki ya bu benim hızımı kesmedi.
Evet.
Ben maaşı düşürmek için iki bin sekiz yılındaki kanun değişikliğini Avrupa'daki vatandaşa rahatça uygularım. Nasıl uygularım? Ödediği günden geriye giderek. Yani düşük dönem aylığını hesap ederim. E, bu da iki bin on dokuzdan itibaren değil, e, bugüne kadar henüz emekli aylığı almamış herkese uygularım. Eğer hasbelkader işte maaşını durdurursam, o da elime düşerse ona da uygularım. Yani yoklama belgesi aslında bu.
Hı.
E, bunları düzenledi. Yetmedi. Dedi ki ya bunlar da az para ödüyorlar. Çok paraları var.
Hı.
yüzde on üç daha var. Yani yüz, ödediği primin yüzde yirmi yedisi kadarını da devlet ödesin. Devlet bunları bir yerlerde kullansın ama vatandaşın emekliliğine etki etmesin.
Evet.
Şimdi vatandaş emeklilikle ilgili bir para yatırıyor. Paranın yüzde, yani yüz liranın yirmi yedi lirası yok. Nerede bilmiyoruz. Vatandaşın sağlığına değil, vatandaşın emekliliğine değil. Yani sen Sosyal Güvenlik Kurumu primini aldın mı başka bir yerde kullanamazsın. Bu yurt dışı borçlanmayı yapanlara bir ceza niteliğinde.